İkil, ikiliden bir ikiliden biri yap, yaptığın zaman def, defansif olarak daha büyük zaaflara uğruyorsun.
O zaman Feyyaz abinin eline geliyor. Birinden vazgeçmek lazım. Tamam.
Yani burada burada seçimler var. Ne zaman ki Mert Hakan'la Pel veya Pelkas'ı Ozan'ın performansına getirirsin top rakipteyken, stoperin birine baskı yapacak.
Mesela Gürcan abi bu sene Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde de Şampiyonlar Ligi'nde maçları olsaydı Ozan'ın ve Fenerbahçe'nin bambaşka bir oyun oynayacağına inanıyorum.
Tamam mı? Şey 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 yapacak. Yok.
Çünkü hayır şey yapmak adına, durdurmak adına tıpkı Galatasaray maçında olduğu gibi önce durdurmak adına çok başarılı bir performans göstereceğine inanıyorum.
Yani ke, e, keşke olsaydı ama bu dönem yani on sekiz yeni transfer, yeni teknik direktör, yeni e, bench, hakikaten yeni bir yapılanmada Fenerbahçe. Ve bir, bir an önce bu kadar transfer var kardeşim çıksın oynasınlar. Olmuyor işte.
Biraz da kazananı konuşalım mı abi?
Aynen.
Ama onu
Yani,
Sezon başında da hoca
moderatör
yani o o bir, bir,
Ozan çok değişik bir on numara, farklı
Evet,
bir, bir an
meziyetleri var demişti.
meziyetleri var.
bir anda olmuyor. Ve en büyük en büyük Rozier'de Ghezzal'da en büyük e,
Rozier'in performansını konuşalım mı biraz? Aboubakar'ın ne kadar güçlü bir oyuncu
Aboubakar.
Sayın Milletvekilim bir
olduğunu. <laughs>
En çok hangisi
<laughs> son bitirebilir
Buyurun Sayın Bakanım.
şaşırttı hoca?
miyim? <laughs>
En çok kim şaşırttı sizi dünkü oyunda Beşiktaş'ta?
Ya ben Aboubakar'dan bu performansı bekliyordum tabii de yani e, şunu da hep beraber gördük.
Aboubakar mı?
Yani o ikili mücadelelerde omuzunu kalçayı koyduğu zaman topu kaybetmemesi artık güçlendiğini, bundan sonra daha böyle bir e, Beşiktaş ofansif olarak daha bir etkili olacak gibi geliyor. Rozier'in o e, karantinadan çıkan bir adamın o kadar dinamik olması, bu çok. Mensah biraz takıma sanki adapte oluyor yavaş yavaş. Evet. Ghezzal keza top ayağındayken çok iyi işler yapıyor.
Josef zirvenin zirvesini yaptı.
Top rakipteyken e, o son pozisyon olması, çift uçarak kartal gibi çökmüş şey yapması, çift almasaydı daha iyi olacaktı. Çünkü kırmızı kart görebilirdi. Gördü biliyorsun daha önce de kırmızı kartı. O tip şeylere biraz dikkat etmesi lazım. E, Beşiktaş'ın güzel taraflarını da arada böyle bir serpiştireyim istedim.
Hatırlatırsak. <laughs>
E, dönelim abi Fenerbahçe'ye.
Beşiktaş'ın en güzel tarafı Ali Rıza Sergen Yalçın mı?
Ali Rıza Sergen Yalçın'ın e, zekası, futbol zekası diyelim şeyi. E, ama tabii ki Sergen'de şöyle bir şey vardır. Sergen karşısındakini inandırır kendisine. Yani abilerini bile inandırdı. Biz onu döndüremedik bazı şeylerinden ama <laughs> o bizi <laughs> doğru yoldan çeviriyordu az kalsın. E, şeydir yani e, bir şeye inandırır çok. Gördüğüm kadarıyla da dünkü galibiyete takımını inandırmış.
O çok açık.
Ya o çok inançlı bir takım gördüm ben.
Herkes de onu hissetti değil mi?
Bu çok önemlidir derbi maçlarda. Bir de bir takımın çıkarken yani yenilmeyeceğine inanması çok e, maçı kazanmanın hemen hemen yarı yarıya zaten.
Feyyaz abiden ayrı düşünüyorum. Bu kadar inanç, konsantrasyon, motivasyon üzerinden konuşursak Sergen Hoca'nın sahada yaptıklarını geride bırakırız.
Ama mesela
Sahada yapabileceklerine inandırdı diyor Feyyaz Hoca.
Evet, ben
Yani siz bu oyun planını yapabilirsiniz inandırıcılığından bahsediyor
yapabilirsiniz.
Çok ama
Feyyaz Hoca.
Futbolcularına o şeyi verdi.
yani bu sahada ben, mesela bence niye
Ilgaz, tebrik ediyorum seni.
Rica ederim abi.
ben anlamadım şunu.
Yani müthiş.
Abi altyazıyı çok net senin anlayamayacağın şekilde verdi. <laughs> Ya biz başaramıyoruz.
Ne?
Mustafa ile ben başaramıyoruz.
Ya Nevzat Demir de Sergen Hoca oyuncularla toplantı yapıyor.
Kaybediyoruz.
Diyor ki sakın aklınıza beraberliği getirmeyin. Biz oraya yenmeye gidiyoruz ve yeneceğiz Fenerbahçe'yi diyor oyuncularına. Herkesin gözüne tek tek baka baka biz oraya beraberliğe gitmiyoruz diyor. Bu başka bir şey. Oyuncular ev, yani biz de her, hepimiz ligi takip ediyoruz, takımları, transferleri takip ediyoruz. Yani Perotti'nin kariyerini bilmeyen futbol sever yoktur. Ya da Fenerbahçe'de oyuncuların meziyetlerini bilmeyen yoktur. Ama yani Necip Sergen Yalçın'ın gözüne baktığında bunu söyleyen adam bir de Sergen Yalçın beraberliği unutun biz oraya kesin kazanmaya gidiyoruz, kazanacağız dediğinde oyuncunun özgüveni de artar. O da ayrı bir şey.
Bir tek şey katkı sağlamak istiyorum burada Mustafa. İnsanlar niye dünya rekoru kırarlar biliyor musun? Bir adam devamlı yüz metreyi on saniye, on iki saniyede koşuyor.
Limiti zorladığı için.
Başka?
Yetenekleri vardır.
Heyecanlı olduğu zaman. İnsan heyecanlı olduğu zaman kendini aşar.
Tabii.
Bir maçı kazanacaksan biraz oyuncunu heyecanlandıracaksın. Oyuncu sana gelmiş bitik durumda, işte şu kadar eksik var, şu. Bu maçı kazanacağız dediğin zaman oyuncu heyecanlanır.
Tabii.
Birden böyle bir silkelenir, kendine gelir.
Kendine gelir.
Sergen bunu yaptı. Bunu anlatmak istiyorum Mehmetciğim.
Ben de diyorum ki bunu anlatmanız Sergen Hoca'nın sahada yaptığı taktiklerin
Evet, Sergen Hoca'nın kendi kendi saha dışındaki şeyleri hiç önemli değil.
ondan bahsetmiyorum. Saha içinde adam bir şeyler yaptı.
O zaten
İşte kondisyonundan yardımcı antrenörüne, kendi oyun planından, oyuncuları dizmesine, onların organizasyonundan taktik dağılımına, saha içi yerleşimine bunları çok geride bırakıyoruz diyorum.
o kadar çok güzel söylüyorsun. Yani o kadar da şeyli değildi hocanın eli, alternatifli değildi.
Bunları hocaya...
Hoca elindeki kadrodan çıktı, toparladı, bir şeyler yaptı.
E abi stoperde Montero, Necip oynuyor. Hani bu takımın hocasına ben ilk olarak taktiksel deha olarak bakamam ki.
Yani he, stoperin
İlk önce takıma inandırmasına bakarım.
hem yani Necip'i stoper oynatmak zorunda kaldığım bir maçta çok böyle bir şey düşünemezsin Mehmetciğim.
Sergen Hoca'yı ben düşünemez.
Düşünemezsin yani, mecbursun, elindeki elindeki olanın en iyisiyle çıkıyorsun sahaya. Orada artık futbolcunun kal, kalbine gireceksin, gönlüne gireceksin.
Planı yoktu Sergen Hoca'nın yani. Planı yoktu Sergen Hoca'nın.
Abi plan...
Yok öyle bir şey demiyor ya.
Planı yoktu demiyorum. Ben <laughs> işin püf noktasının Sergen Hoca'nın oyuncularına kazanacağını inandırması diyorum, kazanacağına.
Evet. <laughs> Çok ilginç bir noktaya geldik.
Yani başlangıç şeyi bu diyorum onun dışında.
Valla mesela e, Feyyaz'ın ne diyor, biz kulüp muhabiriyken e, işte maçtan bir iki gün önce taktik antrenmanlar olur. O zamanlar antrenmanları gidebiliyordu gazeteciler. Mesela taktik antrenman sırasında hocanın düşündüğü on bir değil mi? Yedek on bir maç yaparlar birbirleriyle. Orada oyuncunun yani oynayacak takımın vücut dili, dilinden maçı o hafta kazanıp kazanmayacaklarını anlardık.
Anlarsın. Ben iddia ediyorum Gürcan'cığım, iki takımı ısınırken seyret.
Yani o tabii o mesajı
Yani biraz eğer o sahaya çıkmışlığın, e, oynamışlığın varsa bu takım kazanır diyebilirsin abi.
tabii.
Çünkü orada o ısınırken kendini belli eder bir takım kazanacaksa o maçı. İyi hazırlanmıştır, iyi motive olmuştur. Onu görebilirsin.
Bir de anların yardım etmesi lazım sana. Mesela Ilgaz'da vardır notu. Ben okudum da e, devre arası. İlk yarı üç tane, iki takımın toplam üç tane isabetli şutu var. üç gol.
Yani Beşiktaş'ın iki isabetli şutu gol olmuş. Fenerbahçe'nin bir isabetli şutu gol olmuş. Yani anlar doğru gelmiş. Yani
Hocam Beşiktaş dört, Fenerbahçe on sekiz şutla tamamladı zaten maçı.
hayır, ilk yarı toplam üç isabetli şut var, üçü, üçü gol. Yani kaleci kurtarışı yok mesela baktığın zaman.
Evet.
Çerçeve tutan baş, başka şut yok. Yani an, anları çok doğru değerlendirmiş İ, iki takımda. Kim, kim derdi ki Aboubakar beşte gol atacak? Ya beşte gol yiyorsun derbide. Bütün hesaplar alt üst olur. Üstüne ikinci yiyorsun. Sonra iki bir oluyor. Devran dönecek diyorsun. Rakip on kişi kaldı. Tamam derken üç dakika sonra üçüncü golü yiyorsun.
Tabii.
Mesela e, Feyyaz Hoca'ya katılıyorum. Sergen Yalçın eminim ki taktiğini vermiştir. Neyi nasıl yapacaklarını. Yoksa ikili üçlü sıkıştırmalar kendi kendine olacak şeyler değil. Ama oyuncu bunu yaparsam ben kazanırım'a inandırmak lazım.
Tabii.
Yani ve ona inandığını anladı. Yoksa Sergen Yalçın şunu dememiştir. Frikik kazanıyoruz. Topu Tisserand'a atacaksınız. O bizim Souza indirecek. O da orta yapınca Necip, <laughs> Necip kafayla gol atacak.
İlk yarı Beşiktaş dörtte iki isabet, Fenerbahçe yedide üç isabet yazıyor e, rakamlarda. E, Beşiktaş'ın kaçan iki şutu da biliyorsun. Biri direğin hemen yanından gitti. Birini galiba şey attı, Larin, birini Aboubakar vurdu ilk yarıda.
Aboubakar'ın vurduğu top var.
Bizim rakamlarımız da ekrana geldi. Evet, on sekize beş Fenerbahçe, yediye dört.
Bu total.
Beşiktaş zaten isabetli dört şutun dördü de gol olmuş. Böyle bir rakam var. Ee, yani kalesinde Utku, savunmasında Rıdvan, Montero, Necip ve Rozier'in olduğu bir takımın transfer sezonunu muhteşem isimlerle, kadro, muhteşem isimleri kadrosuna katarak geçirmiş Fenerbahçe karşısında deplasmanda aldığı galibiyet. Ben burada ilk önce teknik adamın taktiğini konuşmam. Takımı o, o işin içine sokmasını, sizin söylediğiniz heyecan noktasını, motivasyon noktasını konuşmam.
Ama şunu da söylemek lazım. Mesela Rıdvan e, tamam bu hafta iyiydi ama geçen hafta Edin Visca karşısında, Başakşehir karşısında da çok iyiydi. Hani Nagatomo'nun bir efsane Başakşehir maçı performansı vardır. Benzer bir performans gösterdi o Başakşehir'in oyuncularına karşı. Sezon başında hareketlenmeye mecali olmayan Larin'in e, artık hızlanma konusundaki problemlerinin çoğunu çözdüğünü gördük. Yani artık fırlayan bir oyuncu. İlk golde Aboubakar'ın attığı golde o atmış olduğu çapraz koşu, hani Larin'den o hızlanmayı çok bekleyemezsiniz. Çünkü Gökhan Gönül'ü peşine taktı. Ve hatta Aboubakar'ı nasıl görevlendirdiği çok önemli. Hani bu sahte dokuz dediğimiz bir şey var ya, sahte dokuz santrofor olmayınca oynanan bir şeydir ama ona o görevi vermiş Sergen Yalçın. Derine gel, derinde top al, top dağıt. Bu işi çok iyi yaptı Aboubakar. Bunları inandırabilmekten bahsediyor Feyyaz Hoca esasında oyuncuyu.
Şimdi ben cumartesi akşam, geçen hafta cumartesi akşam Beşiktaş Başakşehir maçında stadyumdaydım. Basın tribünde bir grup Beşiktaş taraftarıyla maçı seyrettim. Tamam. Ee, altmıştan sonra Beşiktaş neredeyse durdu fizik olarak hocam. Fakat ben televizyondan seyrettim. Beşiktaş, Gürcan abinin az önce dediği gibi elli dakikasını on kişi oynadığı karşılaşmada müthiş bir e, kondisyon karakteri gösterdi. O yüzden Murat Hoca'yı da özellikle Stefano Moreno'yu da kutlamak lazım. Beşiktaş bir haftada o altmış dakikada düşen takımdan çok düzgün oynayan ve şey önderliğinde, Josef de Souza önderliğinde harika bir savunma ve taktik direnç takımına dönüşmüş. elli dakika on kişi oynadı. Hocam az mı yani? Çok muhteşem bir performans gösterdiler.
Bir de Sergen Hoca ve ekibi Konyaspor karşılaşmasını Fenerbahçe'nin onu iyi incelemişler. İsmail Kartal Hoca da rakip analizinde çok iyidir. Merkezi çok iyi kapatmıştı Konya o iki sıfırlık galibiyette. Burada da aynı senaryoyu gördük. Yani o maçın o merkezde oynanan kısmını Sergen Hoca almış burada tam olarak Fenerbahçe'ye karşı.
Şimdi, kim bilir belki hocanın dediği gibi dert Gustavo, bilmiyoruz ki. Feyyaz Hoca futbolcu gözüyle o Gustavo Ozan'dan biri dedi yani.
Gustavo değil, ben Gustavo Ozan ikili olarak uyumlu değiller diyorum.
Hı.